Evet, her şey mükemmel. Teşekkürler.
Sağ olun beyefendi. Yalnız bir derdimiz var.
Neymiş o?
Şu bizim iki kardeş.
Zeki ile Metin efendim.
Gene mi onlar?
Gene onlar sayın patronum. Yapmadıkları kalmıyor. Rezil oluyoruz.
Salaklıkları artık tahammül edilmez dereceye geldi efendim.
Her şeyi kırıp döküyorlar.
Emir buyurun, kovalım ikisini de.
Kovalım.
Durun canım, hemen parlamayın. Nasihat ederiz, kulaklarını çekeriz, olur biter.
İmkansız efendim. Bu hergeleler adam olmaz.
Olurlar, olurlar. Ben öyle istiyorum. Hadi gelin mağazayı bir dolaşalım. Günaydın çocuğum. Yo yo, otur, otur işinin başına otur yavrum. Hayırlı işler çocuklar. Hayırlı işler. Günaydın yavrum, günaydın. Günaydın çocuğum.
Nedir durum efendim?
Gelin benimle. Siz nesi oluyorsunuz?
Kızıyım.
Durumu çok ağır. Hastalık ilerlemiş. Mutlaka ameliyat olması gerek.
Ameliyat mı?
Evet. Ama çok pahalı bir ameliyat. Başka kurtuluş ümidi yok.
Kaç para lazım efendim?
En az 15.000.
15.000 ha?
Ben nereden bulurum 15.000 lirayı?
Ama ameliyat olmazsa durumu ümitsiz dedi doktor.
Bedava ameliyat ettirmenin yollarını arayalım.
Arayalım. Ama nasıl? Nerede? Bu devirde insan insana selam verse para istiyor. Bir şeyler yapmalı. Ne bileyim, birinden borç bulmalısın.
O kadar kolaysa sen bul da görelim.
Mecbursun bu parayı bulmaya, karın ne de olsa.
Senin de annen. Leman Hanım'ın teklifini bir kabul etsen, para yağacak, para.
Sen misin Eşref?
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Hayrola, ne var?
İşler iyi.
Kabul etti mi yoksa?
Başka çaresi kalmayınca mecbur oldu.
Ben demedim mi sana bu iş sonunda olacak diye? Ne zaman getireceksin?
Hele bir anlaşalım, gelsin paralar, sonrası kolay.
Ameliyat için 15.000.
5.000 de benim için 20.000 vereceksin.
Su koy verirse senden sorarım hesabını, beni iyi tanırsın, unutma.
Bu kadar kolaydı demek her şeyi bir kalemde silip bitirmek.
Nasıl kabul edersin o üvey baban olacak adi herifin tekliflerini?
Başka çarem yok Metin. Anla ne olur. Para bulmam lazım, para!
Başka yerden bulunamaz mıydı sanki?
Bulunur muydu?
Ne bileyim.
Annemi kurtarmak için başka yol yok, yok, yok!
Beni nasıl bırakırsın? Ben sensiz ne yaparım Hale?
Çok seviyorum seni. Her şeyden çok. Telefon et bana bu numaraya. Hiç değilse sesini duyayım.
At imzanı. Al paranı.
Metin! Bana bak.
Hı.
Gel bir dakika. Bana bak, bir numara buldum. Hale'yi kurtaracağız galiba. Dinle oğlum bir dakika. Bana bak, Hale'nin çalıştığı eve müşteri gibi gireceğiz.
Hı.
Tamam mı? Bizimle çıkınca başkasıyla kalamaz. Kurtulmuş olacak kızcağız. Nasıl lan? İyi fikir değil mi?
<laughs>
Alo, buyurun.
Alo! Leman abla, ben Müfit. Hangi Müfit diyor?
Senin Müfit de.
Heh. Senin Müfit abla. Benim Müfit'im yok diyor.
Pezevenk Müfit de anlar.
Doğrusunu istersen abla, pezevenk Müfit.
Tanıyamadım, hangi Müfit?
Aşk olsun be Leman abla. Nasıl tanımazsın? Topağacı'na taşındığından beri Cihangir'dekileri unuttum be ablacığım.
Hatırlayamadım kardeşim, söyle ne istiyorsun?
Bir müşteri var da, Kayserili, tüccar ablacığım. He? Adı mı ne? Dur. Adın ne lan?
Nuri.
He, adı Nuri. Herif para babası, para gani diyorum sana. Çok zengin ablacığım, çok zengin, bildiğin gibi değil valla. Sana gönderiyorum. Ablamıza yardımımız dokunsun. <laughs> Evet, parası bol bol, merak etme. Verecek verecek, para verecek. <laughs> Para verecek dedik. Böyle böyle yapıyor.
Ha, sahi mi? Çok teşekkür ederim Müfitciğim. Sağ olasın.
Rica ederim ablacığım. Vazifemiz. Mersi, mersi, ben komisyonumu heriften aldım. Oldu. Abla, adresi versene bana. Yeni evin adresini bilmiyorum da. Çabuk. Çabuk lan. Tamam ablacığım, tamam.
Evet. Top ağacı.
Bugün olmaz şekerim, çok meşgulüm.
Kıkırdama kız, seni dinleyecek değiliz.
Aa, yeter artık be! Oh, yarın buluşuruz belki, ne dersin canım?
Aa,
Bu kadar çok ısrar ediyorsun.
Can sıktın ama!
Aa, bırakın rahat be! Yarın Boğaz'da buluşuruz canım.
Kızlar, kesin şamatayı!
Abla, bir hanım seni istiyor.
Kimmiş? Aman da benim dünya güzelim bir tanem! Nasılsın yavrum?
Merhaba tatlım.
Hoş geldin. Hoş geldin kardeş.
Sana ne ciciler aldım bilsen! Odanı göstersinler de giyin.
Hadi gel götüreyim seni.
Hadi canım.
Ne işiniz var burada sizin? Burası hiç size göre değil. Mecburiyet değil mi? Anlat istersen, rahatlarsın.
Annem ölecek kadar hastaydı. Para lazımdı iyileşmesi için.
Anlıyorum, parasızlık.
Ama yapamayacağım, imkansız.
Ağlama, yiyip bitirme kendini.
Kabul ettim, başka çarem yoktu. Her şeyimi, her şeyimi feda ettim. Sevdiğimi terk ettim. Ama şimdi anladım, yapamayacağım. Zorlarsa intihar ederim, kıyarım canıma. <laughs> Buyurun, kimi aradınız?
Maşallah Leman Hanım, nasılsınız?
Ben Leman değilim.
Ha. Ya öyle mi, affedersiniz, rahatsız ettim galiba.
Ha, bir dakika, bir dakika. Siz Leman Hanım'ı mı arıyorsunuz?
Evet.
İçeri buyurun, yukarıdalar.
Yukarıda mı Leman?
Abla, bu bey seni arıyor.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş gördük, bendeniz Kayseri tüccarlarından Nuri.
Maşallah, bekliyorduk zaten, şöyle buyurun efendim.
Teşekkür ederim, rahatsız etmeyeyim.
Estağfurullah, buyurun. Kızlarımızı görmek istersiniz herhalde.
Şöyle bir görelim.
Tabii. Kızlar, kızlar, gelin şöyle.
Hoş geldiniz Aylin.
Hoş gördük. Bu biraz küçük.
Ben Nurcan, hoş geldiniz.
Bu da kısa kalın.
Hoş geldiniz, ben de Mehtap.
Ah canım, buna biraz sirke, biraz zeytinyağı, çilo salatası olur anca. Başka yok mu?
Olmaz olur mu? Koşun, sevdalı Hale'ye haber verin, gelsinler.
Dur bakalım, hemen bırakma kendini. Belki idare ederiz bir süre.
Ablam sizi istiyor.
Gel, hadi gidelim.
Geliyorlar efendim.
Öyle mi? Nuri kulunuz da sabır ve metanetle bekliyorlar efendim. <laughs>
Tanıtsana kendini.
Ben Hale.
Hale? Hale Hanım. Nuri size kurban olsun canım. Leman Hanım, şöyle sizinle bir görüşelim. He?
Beğendiniz mi?
Çok. Ben bunu alayım. Kaç para bu?
Sizin için 500.
Nesi 500?
Gündeliği tabii.
Yok ya.
Hı hı.
Ucuz be, ucuz. Ucuz canım. 3 gün alayım ben bunu.
Oo, maşallah!
<laughs> Yok canım, hani işim var da 3 gün dedim.
Ha.
Yoksa 17 gün. <laughs>